Herkese merhaba arkadaşlar, ben Faruk Turgut. Yeni bir gümüş teknik ve temel analiz videosu ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere gram gümüş ve ons gümüşün son durumlarından ve gidişatından bahsedeceğim. Gram gümüşte iç piyasada 24 Aralık kararının da belli olmasıyla birlikte beklentilerim kısa vadeli de olsa daha da net bir seyir aldı. Değerli emtia piyasasında tüm haberlerin üst üste geldiği bu dönemde piyasalarda genel anlamda oluşan baskı etkenlerinin sayısı artmış durumda. Biliyorsunuz ki ons gümüş 27 doların üzerine attığı o son yükselişte tam bir yükseliş trendini teknik anlamda başlatacakken ve yolculuğun Ocak, Şubat ve Mart ayında da devam etmesini bekliyorken İngiltere'den gelen mutasyon haberi acaba aşı çöp mü olacak sorularıyla birlikte piyasaları alt üst etti. O sebeple VIX korku endeksinde yükseliş görmüştük. Piyasalarda güvenli liman olan tek yatırım aracı Amerikan tahvilleridir arkadaşlar. Yani korku endeksi yükselirken tahvillerde alımlar artar. Daha sonra korku endeksi sakinleşip yatay seyrine devam ederken sıcak para akışının ilk hissedildiği yer değerli emtia piyasası olur. Tabii ki bu süreç birkaç haftaya yayılabilir. Gümüş yatırımcılarının ben gerçekten ciddi bir piyasa takipçisi olduğunu düşünüyorum ve benim takipçilerim arasında en bilinçli tayfa diyebilirim. Çünkü evet, gümüş bir potansiyele sahip fakat kısa vadeli hareketleri sert olabiliyor. Yani yakından takip gerekiyor. Özellikle son gümüş analiz videolarımdan sonra soru yağmuruna tutuldum ve gram gümüş açısından hangi seviyeler alım bölgesidir, nereden alıp nereden satmalıyız ve nasıl bir stratejiyle yatırım yapmalıyız şeklinde sorular geldi. Gram gümüşün fiyat analizini yaparken birazdan bu sorulara da cevap verip sizlere fikirlerimi aktaracağım. Videoyu sonuna kadar izleyip her detaya hakim olmanız faydalı olacaktır. Ons gümüşü yukarıya atacak ve ciddi bir yükseliş trendi başlatacak en büyük haber teşvik paketinin kesinlikle onaylanmasıdır. Teşvik paketi konusunda ben de bir yatırımcı olduğum için canım sıkılıyor ve yeter artık gelsin diyorum. İnanın bunu sadece yatırımcılar değil, Amerikan halkı ve medyası da vurguluyor. Çünkü teşvik paketi esnafın, hane halkının ve piyasanın ihtiyaç duyduğu kesinlikle onaylanması gereken bir paket. Fakat ABD seçimleri ile oluşan süreç teşvik paketinde bir çıkmaza soktu ve siyasi çekişmelere alet etti. Umuyorum ki gelecek hafta pazartesi yapılacak toplantıdan iyi bir haber çıksın ve yakın dönemde beklenen haber gelmiş olsun. Aksi halde ocağın 20'sine kadar uzayabilir bu süreç. Zaten Biden seçim vaatlerinde daha büyük teşvik paketlerinin geleceğini ve gelmesi gerektiğini savunuyordu. Bu bağlamda başbakanlık koltuğuna oturduktan sonra beklentilerin daha üst seviyelere gelecek sene içerisinde çıkmasını bekliyorum. Gümüşün sahip olduğu potansiyel konusunda sizlere aylar öncesinden belirttiğim ayrışma sürecini şimdi yeni yeni piyasalardan duymaya başladık. Gram altında zararı olanlar bile gram gümüşe geçmeyi düşünüyorlar. Çünkü aynı vadede daha fazla kar potansiyelini tercih etmiş oluyorlar.
Dolar kurunun kısa vadeli gidişatında en azından ocağın 21'ine kadar ciddi yükseliş beklentim yok. Bu durumu dolar analiz videolarımda detaylıca dile getirdim. Artık TL varlıklarında olumlu dönemlerin kısa vadeli de olsa içerisindeyiz ve bu sebeple döviz kurlarında kısa vadeli yatay süreç oluşumu var. Merak edilen konulardan biri ise dolar TL kuru düşerse gram gümüşte düşer mi? Evet arkadaşlar, olumsuz etkilenir ama orta vade adına çok büyük düşüş beklentileri bu enflasyonist ortamda olmamalı. Yani yatay bant aralığında dolar TL kuru devam etse bile ons gümüşün yükseliş marjları fazla olduğundan gram gümüşü arkasından alıp götürebilecek potansiyele sahip. Gram gümüş alan arkadaşlar dolar kurundan korkmasına gerek yok diyebilirim. Dolar TL kuru açısından bunu sizlere belirteyim. Şimdi gelelim gümüş fiyatlarının son durumuna. Grafikler üzerinden sizlere gram ve ons gümüşün teknik olarak gidişatını ve beklentilerimi aktaracağım. Emeklerim için videonun bu konumundayken videoyu beğenirseniz sevinirim dostlar. Öncelikle ons gümüş ile başlayalım. Şu an baktığım zaman bu haftayı artık bugün cuma günü itibariyle 25.80 seviyesinden kapatacak gibi gözüküyor. Bu seviyelerde kapatması da açıkçası önümüzdeki hafta itibariyle pazartesi biliyorsunuz bir toplantı var. Teşvik paketinin artık böyle bir kaderinin belirlenmesini bekliyor piyasa ama piyasa öyle bir hale aldı ki teşvik paketi böyle bir çok farklı bir konuma getirildi. Siyasi belirsizliklerden dolayı ABD piyasasındaki. O yüzden teşvik paketinin olumlu haberlerine bile tepki veremiyor hale geldi. Özellikle gümüş piyasası. Yani bu açıdan baktığımızda bu seviyelerde kapatması bile gümüşün önümüzdeki hafta için iyi bir izlenimle yol alabileceğinin göstergesidir. Kısa vadeli yükseliş trendini şu an 4 saatlik grafikle bakıyorum. Kısa vadeli yükseliş trendinin artık böyle dibine doğru yaklaştı. Buralar tepki bölgeleridir arkadaşlar. Yani bu seviyelerden aşağıya inmedikçe kısa vadeli olarak başlatılan aralığın başındaki yükseliş trendinin devam etmesini bekliyorum ben. Ocak ayında da bu beklentim devam etmekte arkadaşlar. Aşağı yönlü baktığım zaman 25 doların altına sarkmalar olduğunda, 25 doların altına sarkmalar olduğunda kısa vadeli bu yükseliş trendinin bozulduğunu görebiliriz. Yani 25 doların altında kalıcı olduğu zaman 4 saatlik mumla geri çekilmeler yaşanabilir. Nerelere yaşanır? Şimdi ona bahsedeceğim. Nerelere yaşanır konusuna gelirsek arkadaşlar en çok soruyorsunuz. Yani gümüşte ons olsun gram olsun nereler alım bölgesidir? Yani agresif alım bölgesi hangi seviyelerdir? Özellikle belirtmek isterim ki 24 dolar 50 sent ile 23 dolar 50 sent bandı aralığı, yani buradaki 1 dolarlık bant aralığı güçlü bir agresif alım bölgesidir. Zaten burada Eylül ayından beri gördüğümüz gibi bu bölgede böyle güçlü bir şekilde yatay bant ile toplanmış ve daha sonra %20'lik yükselişlerle kar marjı bırakmış bu seviyeden giriş yapan arkadaşlara. Bu seviyeler agresif alım bölgesidir. Kısa vadeli 25 dolar aşağıya kırılırsa bu seviyelere geri çekilmeler beklenilebilir. Bunu da belirteyim. Ama yukarı yönlü gidişatlara bakacak olursak zaten Benim gümüş konusunda ne kadar pozitif olduğunu ve değerli emtia piyasasının yükselen yıldız olacağını dediğimi biliyorsunuz. Yükselen yıldız olmasını bekliyorum. Yukarı yönlü ataklarda 27 dolar tek dirençtir. Bakın 27 doları yeter ki geçsin ve üzerinde günlük kapanışlarla haftalık güzel böyle güçlü bir kapanış yapsın. 27 doların üzerinde kapanış yaptıktan sonra ons gümüşte yukarı yönlü ataklarla birlikte yeni bir yükseliş trendinin başlayacağını ve başladığını anlayabiliriz. Zaten 27 dolar kırıldıktan sonra ilk hedefi biliyorsunuz ki benim de her zaman vurguladığım gibi 35 dolar ile 40 dolar bandı aralığı olacaktır. 2021 yılı içerisinde bir dönemde ben artık bu bölgenin görülebileceğini, minimalist olarak en az 35 dolar seviyelerinin görülebileceğini düşünüyorum. Bant aralığını da verdim zaten. Ons gümüşte beklentilerim bu yönde. Gelelim gram gümüşe. Türkiye çapında özellikle gram gümüş alındığı için, gram gümüş tercih edildiği için çok fazla gram gümüş soruluyor ve gram gümüşte nasıl bir strateji uygulamalıyız sorusu en çok gelenlerden. Yani gram gümüşü alıyorum ama alıyorum, yükseliyor, kar ediyorum, sonra tekrar düşüyor. Ne yapmalıyım? Arkadaşlar şimdi burada eğer uzun vadeli yatırımcı değilseniz, yani ben alacağım ve gümüş aldığımı unutacağım diyorsanız alın unutun. Yani alıp unuttuktan sonra zaten bir sene sonra baktıktan sonra bu fiyatların daha da üst seviyelerinde olduğunu görebileceksiniz. Özellikle gümüş tarafında. Ama kısa vadeli kar görüp ben kar realizesi yapıp bu karı da alıp cebime koymak istiyorum diyorsanız burada size şöyle yapın, böyle yapın, şunu yapın demem mantıksız olur. O yüzden herkesin bir kar stratejisi olması lazım. Yani bakın burada grafiği açtığımız zaman neyi anlayabiliyoruz? Onu okuyayım ben size. Onun üzerinden artık kendiniz çıkarımlar yaparsınız. Burada 5.98'in altına sarktığı zaman gram gümüş grafiği buralar hep hacimli alış bölgesi olmuş ve her zaman bakın şöyle kar marjını da göstereyim. Eylül ayında da aynı şekilde buralara girdikten sonra minimum bakın bir ay bekletmiş ama bir ay sonrasında hep en az %20 kar marjı bırakmış. Bu gerçekten çok büyük bir kar marjı. Siz bu hedef içerisindeyseniz ve alım bölgesine geldiği zaman bu hedefle alıyorsanız böyle bir strateji oluşumu içerisine girebilirsiniz. Zaten gümüşte böyle ciddi bir yükseliş trendi yoksa, değerli emtia piyasası çok ciddi yükselmiyorsa her böyle yükselişten sonra bir geri çekilme oluyor. Yani verdiğini geri alabiliyor. Baktığınız zaman %20, %25 kar marjı elde ettiğinizde kar almak ve geri çekilmelerde %5'lik, %10'luk bant aralığındaki geri çekilmeleri tekrar değerlendirip alım bölgesi yapmak mantıklı olur. Bu süreç içerisinde de bu stratejiyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu soruya da cevap vermişimdir. Şimdi gelelim gümüş ne olacak? Gram gümüşün gidişatına.
Dolar TL kuru üzerinden panik yapacak bir durum yok. Yani dolar TL kurunun çok ciddi geri çekilmeler yaşatacağını düşünmüyorum. O yüzden hem de gümüş tarafında ons gümüş çok ciddi bir yükseliş marjları bıraktığı için ons altına nazaran, yani altınla karşılaştırmayalım. Özellikle gram altında, gram gümüşte daha farklı bir potansiyel var. Dolar TL kurunu bile hiçe sayarak önümüzdeki dönemlerde ons gümüşün yükselmesiyle gram gümüşte ciddi bir yükseliş sağlayabilir. Şimdi öncelikle direnç konumuna baktığımızda burada 6.55 bölgesi çok ciddi bir dirençtir. 6.55 bölgesi geçildikten sonra oraların üzerinde kalıcılıkla birlikte ben artık yeni tepeler oluşturabileceğini ve 7 lirayla 7.50 bandına yerleşebileceğini düşünüyorum. Zaten 7 lira tepesini, özellikle bu 7.14 tepesini kırdıktan sonra gram gümüşte böyle bir artık 8 liraların üzerine atmak farz olur diye düşünüyorum tabiri caizse. Gram gümüşteki beklentilerim bu yönde ama bu beklentilerimde bir tarih vermek falcılık olur arkadaşlar. Burada piyasa analizi yapıyoruz. Teknik analizle piyasaların oluşumunu aktarıyorum sizlere. Geri çekilmelerde belirttiğim gibi 5.98 bölgesinin altı agresif alım bölgesidir. Bunu ben söylemiyorum. Bunu grafik söylüyor. Bakın grafikte bile bunu görebiliyoruz. 5.98'in altına sarkmalar çok agresif alım bölgesidir ve ne zaman 5.98'in altına sarktıysa en az %20 kar marjı bırakmıştır o bölgeden alım yapan arkadaşlara. Grafiklerden de bunu anlıyoruz. Şimdi oralara sarkmalar bekler miyim? Böyle ufak tefek bir sanki 6 liralara doğru geri çekilmeler olsa bile, ons gümüşte ufak tefek düzeltmeler olsa bile artık böyle bir 5.50'lere kadar geri çekilme beklenmemeli. Çok böyle kötü bir durum oluşmalı ancak dünya piyasalarında. Şu anda öyle bir izlenim yok zaten. Teşvik paketinin de gelmesi yakındır. Gelmese bile ocağın 20'sinden sonra Biden'ın koltuğa gelmesiyle birlikte daha büyükleri gelecek. Yani sene içerisinde devamlılığı olacaktır. İlk ve son teşvik paketi olmayacaktır. Sadece bu seçim arasına geldi, böyle bir karışıklık ortamına denk geldi. Bu da böyle bir gereksiz bir ortam oluşturdu açıkçası değerli emtia piyasası adına. Böyle gümüş analizlerinde ben çok fazla konuşmayı seviyorum. Çünkü kendim de bir gümüş yatırımcısıyım ve sizlerden gelen sorulara sizlere yardım edebilmek niteliğinde açık açık cevap vermek istiyorum. Umarım faydalı olabiliyordur. Beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Faruk TGT adında Twitter hesabım var. Oradan da sizlere sorularınız olur veya piyasa hakkında bilgilenmek isterseniz gün içerisinde yorum yapıyorum. Piyasa yorumlarımı yapıyorum. Beni Faruk TGT adındaki Twitter hesabımdan da takip edebilirsiniz. Bugünlük de bu kadar da herkese iyi günler ve iyi çalışmalar diliyorum.